Boyanın daha uzun süre dayanması için zımparayla eski yüzeyi temizlemek gerekiyor.
Sanırım yapabilirim. Ayrıca zımpara boyanın daha pürüzsüz durmasını sağlıyor.
Bu konuda da mı araştırma yapmıştın?
<laughs> Hayır, sadece geçen yıl dedem köydeki çitlerini boyarken görmüştüm.
Evin ve ofisin bütün dekorasyon ihtiyacını buradan karşılayabiliriz Azmi.
Patron, burası çok büyükmüş.
Bizim de alışveriş arabalarımız büyük Azmi. Hah, eyvah!
Ha?
Azmi, cam kesici alet getirmeyi unuttuk.
Ne işimize yarayacak ki patron?
Hatırlasana Azmi, müzelerde eserler camdan kabinlerde sergileniyor.
Patron, gelirken bir alışveriş merkezi görmüştüm. Orada yok mudur?
Hemen bir koşu al gel. Ben de nereden başlayacağımıza bakayım. <laughs>
Hemen gidiyorum patron. <laughs> Bir, iki, bir, iki.
Ha, arkadaşlar bakın.
Bu koca Çınar bizi çağırıyor.
Hadi çabuk olalım.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Koca Çınar.
Hoş bulduk koca Çınar.
Gürgen ve Azmi yine iş başında.
Tahmin etmiştim. Bu kez nereyi hedef almışlar?
Arkeoloji müzesinde olduklarına dair bilgiler edindim.
Olamaz.
Merak etme Koca Çınar, onları durduracağız.
Çok büyük bir yer. Hemen yola çıkmalıyız.
Size güveniyorum çocuklar.
Nerede kaldı bu? Ah Azmi ah!
Geldim patron. Patron, beni affettin mi?
Bir daha bana sormadan böyle şeyler yapmayacağına söz ver.
Söz veriyorum patron. Yaşasın.
Neyse Azmi, şu camın icabına baktık mı tamamdır. Ben diğer camları da keseceğim. Sen de kafana göre alışverişini yap. Ama tek bir farkla.
Alacağız ama hiçbir şey vermeyeceğiz değil mi patron?
Aynen öyle. <laughs> Biraz önce sana fazla tepki gösterdim Azmi. Özür dilerim. Hadi bugün senin günün olsun. İçimden geldi.
Patron, çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Sen benim biricik yaverimsin Azmi. Tarihi mekanlara zarar verdikten sonra sen ya da ben ne önemi var? <laughs>
Patron, ya İstanbul Muhafızları gelirse?
Merak etme Azmi.
He?
Bak, bizim yerimize bu kez devriye arabalarımız etrafı kolaçan edecekler.
Aa.
<laughs>
Bakın, bu Gürgen'in kamyoneti.
Burada tarihi eser yok.
Hala içeride olmalılar.
Burası Türkiye'nin müze olarak inşa edilen en eski binasıymış.
Gerçekten mi?
Evet Mehmet, üstelik dünyanın en büyük müzeleri arasındaymış.
İçinde çok fazla tarihi eser vardır.
1 milyondan fazla eser varmış. Bu eserler Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları içinde kalan medeniyetlere aitmiş.
Hadi girelim hemen.
Çok yoruldum Azmi.
Patron, kitaplığı doldurmaya bunlar yeter.
Biraz da başka reyonlara mı baksak?
Başka reyonlara mı?
Yani başka bölümlere bakalım Azmi. <laughs> Birkaç duvar sisi veya sehpa altlığı da olabilir.
Bu aralar alışveriş müzelerde gibi. Ne alırsan al bak bedava, iyi mi? Durma doldur doldur Azmi sepeti. Zalim bırak camı çerçeveyi. Durma Azmi, çıldır Azmi hadi. Yoksa o kemirdiğin merdivenler mi?
İstanbul Arkeoloji Müzesi Merkez. Gürgen ve Azmi'yi dinlesin herkes. Al ver 3000 devriye etkin. Bize güven İstanbul'a korkuyu diktin. Gün bizim günümüz, bunlar bizim sözümüz. Burada tek bir kural var, yeriz doymaz gözümüz. Lakin muhafızlarla bitmez bizim işimiz. Bunlar başa beladır, durmadan didişiriz.
Bakın camları kesip tarihi eserleri almışlar.
Bu da ne böyle?
Uzaktan kumandalı gibi görünüyor.
Üzerimize geliyorlar. Çok hızlılar, kaçın.
Ha, gelin bakalım. <laughs>
Elif dikkat et.
Ha, ha. Merak etme Zeynep, onlardan kurtulabilirim.
Olamaz Elif.
Ben iyiyim arkadaşlar, sakın kıpırdamayın.
Araçlar harekete duyarlı. Geride 2 araç var ve biz dışarıda 3 kişiyiz.
Aklında ne var Zeynep?
Ali, seni ve beni yakalarlarsa bu araçlarda dururlar. Mehmet de Gürgen ve Azmi'yi durdurabilir.
Keşke mumyalarla savaşsaydık. O zaman görürlerdi.
Mumya mı? Elif, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Gürgen'in kamyonetinin arkasındaki tuvalet kağıtlarıyla kendimi mumyaya benzetebilirim.
Hadi merak etme Mehmet.
Siz makineleri oyalayın yeter.
Burası neresi patron?
Bunlar eski kral mezarları galiba.
Geri dönelim patron ne olur.
Dur Azmi. Neticede burası bir müze. Korkulacak hiçbir şey olmaz burada.
Yani mumyalar falan yok mu burada?
Ne? Mumya mı? Azmi baksana etrafına. Burada sadece çok değerli eserler var. Başka bir şey yok.
Kim benim eserlerimi alan, beni rahatsız eden?
Patron!
Azmi bırak o arabayı da kaçalım. Kaç Azmi! Kaç!
Gürgen ve Azmi'nin yüzlerini görmeliydiniz. Çok korktular.
Arkadaşlar, arabaların kumandasına erişmenin bir yolunu buldum sanırım. Ve şu kodu da yazdım mı?
Kalmasın gözünüz hiç arkanızda. İstanbul Muhafızları burada.
Gürgen ve de Azmi nasıl kaçtılar? Arkalarına bakmadan toz oldular. Mumya.
Müzedeki mumya.
İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde her şey tamam, her şey güvende. 1 milyonu aşkın tarihi eserle dünyanın en büyüklerinden biridir bu müze. Bu müze. Kaçma buraya gel Gürgen Paşa. Vurdum baltayı yine taşa. Kaçma buraya gel Gürgen Paşa. Vurdum baltayı yine taşa. Kaçma buraya gel Gürgen Paşa. Vurdum baltayı yine taşa. Kaçma buraya gel Gürgen Paşa. Vurdum baltayı yine taşa.
Tebrik ediyorum çocuklar, yine başardınız.
Mehmet'in mumya kılığına girmesi çok zekiceydi.
Teşekkür ederim Zeynep. Ama sizin fedakarlıklarınız olmasa buna fırsat bulamazdım.
Hepinizin farklı özellikleri var çocuklar ve bu farklılıklarınızın uyumu sizi güçlü kılıyor. Böyle devam edin.